Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık ve bunu seçelim. Kazandık. Sonra diyelim ki bu. Abi be, alttakini seçecektik. Alttakini. Hmm, bunu diyelim. Bir de alttakini seçecektik. Ee, neydi? Heh, alttaki. Kazandık. Abi kafayı yiyeceğim ben. Niye hep reklam çıkıyor? Başka oyunda reklam çıkmaz. Bunda reklam çıkar. Böyle diyelim. Uf, herkes gül attı. Şimdi bunu seçelim. Tamam, güzel. Şimdi bunu diyelim. Hmm, şunu diyecektik. Tamam. Ee, bunu dedik. Şimdi bunu diyelim. Hı, tamam. Eğer yeşile bassaydık e, saçma şeyler olabilirdi. Bunu diyelim. Hı. Hap blue oldu. Abi niye böyle bir şey yaptın? Ee, niye böyle bir şey yaptı? Abi eskiye döndük. Ha yok. Böyle diyelim. Oha. Abi ne oldu lan? Bu ne? Al diyelim. Abi ya reklam girdi. Şu reklam bir heh tamam. Şimdi bunu böyle diyecek. Ama alttakini diyecektik. Alttakini diyecektik. Bunu diyeceğiz. Alttakini. Tamam. Aa, diyor ki şeylere katıldın sen. Neydi? Bu hani Hristiyanlar var ya, o kulübe katıldık. Abi, abi ya. E, gizli sözcüğü söyle dedi adam bana. Dorime dedim, adam beni öldürdü. <laughs> Alttakini seçecekmişiz. Abi ya. Şu reklam bir gitsin. Arkadaşlar diyecektik ki dorime demeyecektik. Başka bir şey diyecektik işte. Sorun bende. Şimdi e, böyle diyecektik. Tamam. Abi kafayı yiyeceğim kafayı. Niye reklam çıkmak zorunda? Hı. Şimdi böyle diyelim. Hı. Tamam. Şimdi diyelim ki üsttekini diyelim. Aa. Abi üsttekini diyecektik. Üsttekini. Ha diyor ki bizim gizli kitabımı alır mısın? Bizim yani gizli kitabı alır mısın? Biz de evet dedik. Böyle diyelim. Öldü adam lan. Bunu diyeceğim. Tamam. Kazandım. Şimdi e, bir de şöyle bir şey yapalım. Al. Lan. Pislik. Alttakini diyecektik. Üf. Bir tane geçirdik, adam bayıldı. Adam bayıldı lan. Böyle diyelim. O oh. Adam bana karate yaptı lan. O nasıl adam? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı ve burada kalalım. Görüşürüz.